Farklı sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bu videomuzda DGS ve askerlik arasındaki böyle bir değişik bir durum var. Benim bu durumu yaşadığım şöyleydi. DGS'yi kazanmışım. ÖSYM sonucum var. Askere gitmeme 14 gün yazıyor. Ulan üniversite kaydım yapılmamış. Asker şubesine gidiyorum. Diyorum üniversite kaydım yok ama üniversiteyi kazandığım var. Bunu uzatmak istiyorum diyorum. Yok diyor. Üniversite kaydın olması diyor. O üniversite kaydın olması gerekiyor diyor. Ulan üniversiteye gidiyorum, üniversiteye diyorum ki bakın böyle böyle askerliğim geldi. Benim kayıt olmam lazım, kaydı yapmam lazım. Aha bu da sonuç diyorum. Yok diyor, senin sürecin başlamadı. Böyle değişik bir sürecin ortasındaydım. Böyle bu durumu yaşayanlar yorumlara yazsın. Böyle değişik bir şey bu. Ben de süreç şöyle işledi. Ben onu anlatayım. Şimdi DGS kazandım belgesi vardı elimde. 2 hafta sonra askerlik olayım vardı ve üniversite kaydını bekliyordum. Bu süreçte öncelikle DGS sonucumla üniversiteye kayıt oldum. Kaydım sisteme düştükten sonra ki bir sisteme düşme süresi de gibi bir şeyler de var. Kaydım üniversite oluşturulduktan sonra askeriyeye gittim ve dedim ki tamam, üniversite diplomam bu. Yani üniversiteyi kazandım bu. Ege'yi kazandım. Benim Ege'yi şu an okuyorum ve dedim ki askerliğimi uzatın. Ve bu sayede uzatabildim. Başka çözüm yolu yok. Yani kayıt sonrası başvuru gerekiyor tarzı bir şey oldu. Bunu yorumlarda bir konuşalım, tartışalım. Bu durumu nasıl yaşadınız, çözdünüz merak ediyorum. Ben de çözüm buydu. Yani çözüm bu. Başka bir şey gelmedi. Kötü bir şey yani. Bu mu çözüm gibi durum oluşuyor ama çok uğraştım. Buydu yani. Başka bir şey yok. Eğer varsa yorumlara yazın. Merak ediyorum.